Evet, iyi günler arkadaşlar. Bugün yirmi sekiz Mart iki bin yirmi beş Cuma. Bir kez daha Anayasa Mahkemesi önünde hukuk arıyoruz ve bu çerçevedeki çabalarımızı da sizlerin aracılığıyla kamuoyuna duyurmaya çalışıyoruz. Ancak eş zamanlı olarak gerçekleştirilen işler var, eylemler var. Bunların da altını çizmek isterim. Biz şu anda Anayasa Mahkemesi önündeyiz ama dün gece Ekrem İmamoğlu'nun avukatı gözaltına alındı. An itibarıyla Ekrem İmamoğlu'nun avukatının avukatları Ekrem İmamoğlu'nun avukatı Mehmet Pehlivan'ı emniyette savunma gayreti içerisindeler. Adeta İmamoğlu'na dokunan yanar zihniyeti ile her türlü hukuki girişimden öte saldırı diye nitelenebilecek eylemleri gerçekleştiriyorlar. Bir kere daha söyleyelim ki bu da, burada dirençle, kararlılıkla adaletten, demokrasiden ve hukuktan yana olmaya devam edeceğiz. İkinci bir husus var. Yine konuya geçmeden evvel ifade edeyim. Tayfun Kahraman'ın Anayasa Mahkemesi'ne başvurusunun üzerinden on beş ay geçti. Hem Tayfun Kahraman'ın hem de Gezi tutuklularının tamamının artık daha fazla bekletilmeden Anayasa Mahkemesi tarafından dosyalarının ele alınmasını ve haksız tutuklular, tutukluluklarının önlenmesini bekliyoruz. Bunu da kamuoyuyla paylaşmayı önemli ve yararlı görüyorum. Bugün yetmiş beş otuz dokuz sayılı yasanın her halükarda iptali ve öncelikle yürütmesinin durdurulması için bir başvurumuzu mahkemeye teslim ettik. Neydi konu? Konu T M S F'nin şirketlere kayyum atama yetkisi. Bu yetki sonrası biliyorsunuz yaptığı açıklamalar nedeniyle TÜSİAD Başkanı ve İcra Kurulu Başkanı da gözaltına alınmış ve adli kontrolle serbest bırakılmıştı. Yasa neyi öngörüyor arkadaşlar? Yasa ilgili şirketlere veya mal varlığı değerlerine dört Şubat iki bin yirmi beş tarihinden itibaren beş yıl süreyle T M S F'nin kayyum olarak atanabilmesini öngörüyor. T M S F'nin Türk Ticaret Kanunu hükümlerine tabi olmaksızın şirketlerin genel kurulu yetkilerini kullanabilmesine amir. Yine Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu'nun şirketin veya varlıkların ya da mal varlığı değerlerinin kısmen veya tamamen satılmasına veya feshiyle tasfiyesine karar verebilmesine amir. Satış ve tasfiye işlemlerinde azınlık hisselerinin sahiplerinin rızasını aramıyor.
İlgili şirketlerin veya mal varlığı değerlerinin satılması ve tasfiye edilmesi için alınan müsaade kararlarının kesinleşmesinin de beklenmiyor. Arkadaşlar, bu karar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden, bu kanun sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin değil muhalefetin bütün itirazlarına rağmen geçirildi. Bu karar yürürlükteyken sadece demokratik olarak değil, mal varlığı açısından da hiç kimsenin bu memlekette garantisi yoktur. Eğer muhalif torbasına konulmuşsanız üç kuşak boyunca biriktirdiğiniz her türlü mal varlığına T M S F kayyum olarak atanabilir. Her türlü tasfiye işlemini yapabilir. Üstelik de azınlık hissesi sahiplerinin de oradaki iradelerini aramaz. Yani asıl sorumlu tutulan mal varlığı sahibinin değil, azınlık hissesi sahiplerinin de herhangi bir şekilde yararı ve çıkarı korunmuyor. Bugün insanlar gece yarısı veya sabahın köründe evlerinden gözaltına alınabiliyorlar. Protesto hakkını kullanan gençler açıkça kötü muamele sınırlarını aşan işkence boyutundaki önlemlerle emniyete götürülüyorlar. Orada on metrekare odalarda üst üste son derece olumsuz koşullarda tutuluyorlar ve iki bin dokuz yüz on bir sayılı yasaya muhalefet ettikleri gerekçesiyle on sekiz yaşındaki, on dokuz yaşındaki çocuklar tutuklanıyorlar. Bu memleket bunları hak etmiyor. Ama bunun yanında hiç kimse kendisini bütün bu süreçten ari hissetmesin. Kimse bana dokunamaz diye düşünmesin. Koskoca sermaye sahipleri, bir kere daha söylüyorum, Türkiye'de yüzlerce fabrikanız olabilir. On binlerce işçiyi çalıştırmış olabilirsiniz. Bir gece alınan bir kararla o mal varlıklarının tamamına T M S F kayyum olarak atanabilir, tasfiye edebilir ve siz ertesi sabaha diploması olmayan, iş yeri ve mal, mal varlığı sermayesi kalmamış bir vatandaş olarak kalabilirsiniz. Türkiye bunları hak etmiyor. Buradan tüm halkımıza seslenmek istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi bütün bunlara geçit vermeyecek. yüz iki yıllık siyasal parti tüm kadrolarıyla beraber hukukun içinde ve demokrasi sınırları içerisinde tüm meşru mücadelesi sonuna kadar yapacak. Son olarak şunu ifade etmek isterim. Erdoğan diyor ki bugün sanık olarak tutuklananlar, gözaltına alanlar ailelerinin yüzüne bakamayacaklar. Biz o Erdoğan'ı hatırlıyoruz. O Erdoğan Ergenekon soruşturmaları sırasında da aynı şeyi söylüyordu. Ben bu davanın savcısıyım diyordu. Bu davayı, bu davada soruşturmada gözaltına alınan ve tutuklananları vatan haini olmakla suçluyorlardı.
O davanın savcısına zırhlı araç tahsis ediyorlardı. Ne oldu? Ne oldu? Ergenekon'dan geriye ne kaldı? Ergenekon'dan geriye büyük bir utanç kaldı. Şimdi de gözaltında olan arkadaşlarımız onurla yaşamlarını sürdürdüler. Onurla Marmara cezaevinde dışarıya çıkacakları ve memleketi aydınlatacakları günü bekliyorlar. O gün mutlaka gelecek. Biz onurumuzla bu memlekette dolanmaya devam edeceğiz. Kimlerin utandığını da hep beraber göreceğiz. Çok teşekkür ederim.